Şşş. Sessiz ol. Bu aralar zor uyuyor biraz. Sana biraz Domino'dan bahsedeyim. Gezegene neler olduğunu anlamaya çalışan bir çocuk. Ve gözü gibi baktığı, belki de son umudu lilak Domino tohumu. Domino, kendi dünyasında kaybolmuş, korkularıyla başa çıkmaya çalışıyor. Uyumak onun için çok zor. Çünkü ışıklar kapandığında gölgeler karanlığı, karanlıklarsa korkuları aydınlatır. Rüya mı, gerçek mi anlayamaz. Kaybolur karanlığın korkuyla sarmalanmış dünyasında. Bize düşense yanında olmak düştüğünde, umutsuzluğa kapıldığında, sislerle kaybolduğunda, korktuğunda. Hey, Domino, uyanmalısın küçüğüm. Aç gözlerini. Son tohum filizlenmek için seni bekliyor. Kaderin ellerinden kaymadan uyan. Sisler seni korkutmasın küçüğüm. Gördüğün sisler gerçekliği saklasa da bilinmezlikte sesim seninle.
Şaşırma Domino. Başkalaştırılmış, yapısı bozulmuş, renklerle bezeli bilinmezlikte. Neredesin ki sen? Hatta kimim ki ben? Beni tanımak mı istiyorsun küçüğüm? Bir parçam olabilir misin? Parçalanmış olabilir miyim? Hatta eksik parçanı bulabilir misin? Saklan Domino. Çok dikkatli olmalısın. Bak şöyle etrafına. Neredesin ki sen? Yenileme cennetindesin. Her şey ne kadar taze görüyor musun? Korkma ama acele et. Son tohum filizlenmek için seni bekliyor. Tüm bu kendi kaderine terk edilmişlerin arasında aynı kaderi mi paylaşacağız yoksa? Derin bir nefes al ve düşün.
Sen de diğerleri gibi bir parmak hareketiyle yıkılanlardan mısın Domino? Yıkıldıkça büyüyenlerden misin yoksa? Ayağa kalktığımızda başkası mı oluruz Domino? Ayaklanmaktır belki de başkalaşmak. Ayağa kalk Domino. Saflığın, masumiyetin, erdemin hepsi birer ışık olacak bu yolculukta. Sen ışığa ulaşamadıkça yol arkadaşın yeşeremez bu fırlatılmışlar diyarında. Sen ki çizgisel yaşamı, yani bu plastik çöplüğünü bitirecek seçilmiş kişisin. Sana döngüsel yaşamı yakalamayı öğreteceğim küçük mucizem. Çöplüklerin şehri, meleklerin çöpleri. Melekler dünya hakkında çok fazla konuşur. Sağlığın hışırtıları size sağlıksız yol gösterir. Sesleri duyabiliyor musun? Küçük omuzlarında taşıdığın yükler seni kahraman yapamaz Domino. Tek bir yüktür seni kahraman yapan. O da verdiğin kararların yükü. Verdiğin kararlarla döngü başlar.
Basit molekülleri zincirlerle bağladılar. Onları merkezdeki zincire vurdular. Yaşam kendi içine dönmedikçe yok onun bir devamı. Saflığın, masumiyetin, erdemin hepsi birer ışık olacak bu yolculukta. Sen ışığa ulaşamadıkça yol arkadaşın yeşeremez bu fırlatılmışlar diyarında. Sen ki çizgisel yaşamı, yani bu plastik çöplüğünü bitirecek seçilmiş kişisin. Sana döngüsel yaşamı yakalamayı öğreteceğim küçük mucizem. Çöplüklerin şehri, meleklerin çöpleri. Melekler dünya hakkında çok fazla konuşur. Sağlığın hışırtıları size sağlıksız yol gösterir. Sesleri duyabiliyor musun? Küçük omuzlarında taşıdığın yükler seni kahraman yapamaz Domino. Tek bir yüktür seni kahraman yapan. O da verdiğin kararların yükü. Verdiğin kararlarla döngü başlar. Saflığın, masumiyetin, erdemin hepsi birer ışık olacak bu yolculukta. Sen ışığa ulaşamadıkça yol arkadaşın yeşeremez bu fırlatılmışlar diyarında. Sen ki çizgisel yaşamı, yani bu plastik çöplüğünü bitirecek seçilmiş kişisin. Sana döngüsel yaşamı yakalamayı öğreteceğim küçük mucizem.
Çöplüklerin şehri. Meleklerin çöpleri. Melekler dünya hakkında çok fazla konuşur. Sağlığın hışırtıları size sağlıksız yol gösterir. Sesleri duyabiliyor musun? Küçük omuzlarında taşıdığın yükler seni kahraman yapamaz Domino. Tek bir yüktür seni kahraman yapan. O da verdiğin kararların yükü. Verdiğin kararlarla döngü başlar. Basit molekülleri zincirlerle bağladılar. Onları merkezdeki zincire vurdular. Yaşam kendi içine dönmedikçe yok onun bir devamı. Sana bir şey diyeyim mi? Sana senden başka kimseyle olamayacağını söyleyebilen tek kişi. Dünyaya bir kez geldin. Onu yiyip bitirebilir misin? Buna hakkın var mı? Buna hakkı olan birini göremiyorum Domino. Sen görüyor musun? Ya bu kadar naif olma. Kimse bu kadar naif değil. Baksana etrafına. Gördüklerin tazelenmiş ruhların eserleri olabilir mi? Belki de bencilce etrafa atılmış ıvır zıvırlar engelliyordur görmemizi. Basit molekülleri zincirlerle bağladılar. Onları merkezdeki zincire vurdular. Yaşam kendi içine dönmedikçe yok onun bir devamı.
Sana bir şey diyeyim mi? Sana senden başka kimseyle olamayacağını söyleyebilen tek kişiyim. Dünyaya bir kez geldin. Onu yiyip bitirebilir misin? Buna hakkın var mı? Buna hakkı olan birini göremiyorum Domino. Sen görüyor musun? Yapma lütfen. Bu kadar naif olma. Kimse bu kadar naif değil. Baksana etrafına. Gördüklerin tazelenmiş ruhların eserleri olabilir mi? Belki de bencilce etrafa atılmış ıvır zıvırlar.